Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars arkadaşlar, Mortis'i tam tamına 200 kupa yapmaya çalışacağız. Siz de videoyu like atıp unutmayın arkadaşlar. Geçmeden önce video arkadaşlar, diğer şeylere bakmadan önce burada ben bu fareyi bunu arkadaşlar değiştirdim. Fareyi aldım. Çünkü fare baya güçlüymüş arkadaşlar. Onu fark ettim. Onu da aldım zaten arkadaşlar. Ve hemen ücretsize girelim abi. Dükkanda bir ücretsiz bir şey varmış abi. Bakalım abi. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Rozet varmış. Birinci günlükte böyle bir rozet veriyor. Güzel abi. Sprey veriyormuş pardon. Böyle bir sprey veriyor. İkinci günde bunu veriyor abi. Güzel. Bunu da aldık abi. <laughs> Biz kaç gün oyuna girmedik ya. Bayağıdır girmedik arkadaşlar oyuna. Rozet falan da gelmiş abi. Bunlar bayağı beğendim arkadaşlar. Güzelmiş. Şimdi markete bayağı uzun şey gelmiş. Baksanıza market bitmiyor abi. Baksanıza. Baba. Market bitmiyor abi. Olsun. Şimdi abi şuradan yine paracığımızı alıyoruz abi. Paracığımızı alıyoruz. Ve 500 para da alacağız bu arada arkadaşlar. Ben ekrana bir kayıt koyacağım şu anlık belki arkadaşlar. Ya da onu girişte koymuşumdur belki. O kayda arkadaşlar tam tamına 1000 para alıyorum arkadaşlar. Çünkü bir tane link var arkadaşlar. Ona tıklayarak ben arkadaşlar 1000 para tam tamına bedava alabiliyorum. Yani onu tıkladım ben ve 1000 para aldım. Onun videonun girişinde belki koymuşumdur arkadaşlar. Mega fırsat. İlk öncelikle bunu atmak istiyorum. Jesse geldi abi. Boş ver Jesse'yi arkadaşlar. Şu ikisini bir anda bastım. Bakalım ne gelecek. Güç yemeği geldi abi. Bir de sprey gelmiş abi. Şuna bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. 2000. Abi çok iyi. Bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu alırız belki, bilmiyorum. Bakalım abi. Ücretsiz. İnşallah güzel ücretsiz verirsin ya. Ücretsiz bir güç yemeğiymiş. Yani başka bir şey beklemiyordum da. Bir şey bekliyordum aslında yani. Savaşların etrafında kalıcı bir iyileştirme alanı oluşturur ve dost savaşların iyileştirme süper özelliği doldurur. Güzel abi. Canımızı artıyormuş abi. Canımızı artıyormuş ve ilk seviye gelmiş. Bayağı iyi. Öncelikle bu videoda bunu almak istiyorum arkadaşlar. 5 tane rastgele şey veriyor. Ama onu almadan önce abi başka bir şeye bakmak istiyorum şu anlık abi. Şu anlık başka bir şeylere bakmak istiyorum. Mesela almadığımız bir ödül falan var mı? Onları bir toplayalım. Ondan sonra da kasmaya başlayalım Mortis arkadaşlar. Bir bakalım abi. Bir bakalım şuradan bir elmas. Bu arada ben bunu alacağım arkadaşlar. Bekleyin, hemen sizlere göstereyim abi. Bakın burada 29 elmasa 210 tane kredi var. Bunu alacağım. Onu almak için de abi Royal Pass'ta arkadaşlar, yani Brawl Pass'ta tam tamına 18'e gelmemiz lazım. Tam tamına 4 tane kademe atlamamız lazım. Onu bu videoda belki alırız arkadaşlar. Atmadan önce tabii ki bunu atacağız arkadaşlar. Bu paketi tam tamına aldım abi. Çok iyi. Bakalım ne geldi abi? Böyle bir ev geldi. Taslak ananas diye bir ev geldi. Kısa bir bekleme süresinde sonra temel saldırılar Gökten bir ananas düşmesini sağlar. Ananas düştüğünde yere hasar verir. Aa, arkadaşlar bundan önceki videoyu hatırladınız mı? Oyunlarda, oyun içerisinde yukarıdan bize bir şey düşüyordu abi. Bunu karakterler düşüyormuş bak. Hep böyle yukarı karakterler düşüyormuş. 2000 galiba 20.000. 2000 mi abi bu? Tamam 2000 arkadaşlar pardon. Hemen Süper Ender geldi abi. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Hadi abi ya. Yani çok fazla bir şey beklemiyorum da arkadaşlar ama güzel abi. Çok fazla bir şey beklemiyorum tabi de. Yine de yani astık arkadaşlar, sorun yok yani paramızı bir şeye harcadık mı çok iyi abi. Zaten arkadaşlar paramız kalmış zaten ya. Bunu da alalım mı? Yeni bir güç yemeği alalım ya. Onu diğer videoda alırız diyeceğim de her gün yeniliyor zaten. Yenileniyor arkadaşlar pardon. Şimdi ilk önce yeni gelen bize bir şeyler varmış arkadaşlar. Ne yani ananas gelmiş abi. Şu ananası bir deneyelim en iyisi arkadaşlar. Nasıl girelim hemen deneyelim. Arkadaşlar bir işim vardı, hemen bir gittim geldim arkadaşlar. O sırada zaten kayıt durmuştu abi. Hemen maçımıza girdik. Knockout oynamayı düşündüm. Zaten karşı takım galiba bot arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ananas diye bir şey arkadaşlar. Bakalım düşmanları yakınlaştırdığımızda böyle bomba falan atıyor mu abi yukarıdan? Bomba şu anlık bir bomba falan yok arkadaşlar. Şu an bir bomba falan gelmiyor. Yani garip abi. Hesaplaşmada falan mı geliyor anlamadım ki abi. Bu arada Roblox'un yeni haberler falan gelmişti arkadaşlar. Onun hakkında yani konuşma istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Roblox hakkında bir konuşma gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın abi kesinlikle. Niye yukarıda bomba düşmedi onu anlamadım abi ben. Yani biz galiba bomba düşeni mi yaptık ya? Evet, ev vardı, ananas evi vardı zaten abi. Anlamadım ki abi. Bakalım abi ya. İnşallah olur arkadaşlar. İnşallah olur. Şu anlık bir bomba yukarıdan bir düşüş bir hissetmiyorum abi. Yani görmüyorum arkadaşlar. Ve dikenleri öldük abi, ne oldu? 1-1 arkadaşlar. Masa alan kazanıyor abi. Masa alan kazanıyor abi. Masa alan kazanıyor. Bunu kazanmamız lazım. Şöyle bir attım abi. Tak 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 tak. Öldü galiba. Tamam, bir kişi öldü abi. Bir kişi öldü. Tam tamına iki kişi kaldı adamlar. Şu diken bir kapansın. Gir abi ya, boş ver. Dikeni mikeni abi ya. Of. Hadi. Adamı bayağı vurdum ya. Hadi alırsınız ya. Hadi. Kardeşimiz niye gitmiyor abi? Hadi alırsınız. Abi şey göstermiyordu ya. Şey göstermiyordu. Bende de alamadık galiba. Galiba alamadık arkadaşlar. Evet maalesef arkadaşlar alamadık. Ama olsun abi. Aslında denemiş olduk da abi. Anlamadım ki arkadaşlar yani. Bir düşüştür falandır yani bir şey gelmiyor abi. Nasıl anlamadım ki ben. Ananas işte baksanıza yanımda ananas var abi. Kısa bekleme süresinden temel saldırı gökten bir ananas düşmesini sağlar. Kısa bir süre beklemede. Beklememiz lazım galiba oyunlarda. Biz hemen böyle saldırıyorduk ya, galiba beklememiz lazımmış. Başka ne çıkarmıştık abi biz? Başka ne çıkarmıştık? Başka da yani ne çıkardık abi? Hemen şuradan bir bakalım abi. Şunu yaparsak. Hamburgerdir falandır.
Spatuladır. Ve diğerleri içkidir, tamam. De diğerleri yani diğerinde de bir işe yarayan bir şeyler yok abi. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bu videonun mantığı, bu videonun seçeneği arkadaşlar tabii ki de buradan çok kapı yapalım abi. Buradan en iyisi arkadaşlar bu karakteri 200 yapmamız lazım. En iyisi bunun videoda ben kasayım arkadaşlar. Hem sizlere sohbet ederiz hem de şey yaparız. Kapat seçmiştim abi. Buradan paralı işaretli olanları almamız lazım. Çünkü bize para lazım. Doyle seçelim abi. Doyle yani bayağı şey geliyor arkadaşlar oradan. Doyle tabii ki de ben her defa oynadığım karakter arkadaşlar. Edgar'ı seçiyoruz. Birinci karakteri Edgar yapalım bence. Şöyle yukarıya bir gidelim abi. Birinci karakteri şöyle yapalım. Bunu ne yapsak? Bunu da ne yapsak abi? Bunu da bu yapalım. Bunu da abi yani bu yapalım yani. Güzel arkadaşlar. Güzel bir takım oldu. Bakalım maç alabileceğiz mi abi? Bakalım maç alabileceğiz mi? Abi biz Mortis'i koymadık. Mortis'i koymadık abi ya. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim şimdiden. Ama yine de maç olsun abi. Zaten videoyu uzatmak için arkadaşlar şey yapıyoruz. Zaten videoda uzanacak arkadaşlar bayağı. Hem zaten video uzanacak. Hem de yani bizim için güzel oldu arkadaşlar diyeceğim. Adam aldı beni. Adam aldı beni. Abi. Adam bayağı güzel oynuyor bu arada. Tamam bekleyin abi. En iyisi biz sakinleşelim abi. Hemen şuraya gidiyoruz. Şöyle. Adam nasıl hızlı koşuyor abi bu kadar? Adam nasıl bu kadar hızlı koşuyor abi? Anlamadım ki hala ben. Bu adam niye bu kadar hızlı koşuyor abi? Bu adam niye bu kadar hızlı koşuyor abi? Hile. Hile arkadaşlar. Hile. Adamın aim'i bayağı güzel bu arada. Adamın aim'i bayağı güzel. Oha ne yaptı adam bize ya? Vallahi helal olsun arkadaşlar. Adam ne yaptı bize ya? Vallahi. Adam bizi parçaladı diyebiliriz arkadaşlar. Adam bizi parçaladı. Bunları ben video dışı yaparım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bizim videonun konseptine geçelim abi. Mortis'i yapmak, kupa kasmak arkadaşlar. Hemen bu diğer karakterlerin bu arada kasması gelecek arkadaşlar. Bu karakterin gelecek, bu karakterin gelecek. Bunun bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi ama bu kesinlikle gelecek. Bunun devamı yakın zamanda geliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu videoda zaten buradaki şeyleri de aldık arkadaşlar. Bunu aldık. Süper fırsatı aldık arkadaşlar. Bayağı güzeldi. Bunu almak istemiyorum şu anlık abi. Biz başka ne çıkarmıştık? Aynen bunu çıkarmıştık değil mi biz? Bak bu karakterlerde işe yarıyormuş. Aa, bu Soda'nın ikinci versiyonuymuş abi. Ben bunu Soda'nın ikinci versiyonu sandım. Ben bunu başka şey sandım arkadaşlar. Kusura bakmayın abi. Ben Soda'nın arkadaşlar ikinci versiyonuymuş abi. Bu arada mikrofonu elim değiyor da inşallah yani bir şey sesle bir şey olmuyordur arkadaşlar. Video tabi bakacağım ben. İnşallah sesle bir cızırtı falan olmuyordur abi. Kusura bakmayın şimdiden eğer varsa arkadaşlar.
Tamam. Yakın zamanda bu arada bilgisayarda videolar gelecek. Merak etmeyin abi. Yakın zamanda Minecraft geliyor arkadaşlar ya. Yakın zamanda Minecraft geliyor. Hani diğer videolara baktığımda arkadaşlar çok fazla görüyorum. Bakın iki videoda söylüyorum yine. Çok fazla görüyorum. Minecraft videosu ne zaman gelecek? Minecraft videosu ne zaman gelecek? Herkes Minecraft videosu istiyor abi. Bu ne ya? Minecraft ne var arkadaşlar? Onu söyleyin bana. Minecraft ne var yani? Ne buluyorsunuz abi Minecraft'tan? Yani tabii sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Ben de yani oynuyorum yani bilgisayarda. Sevdiğim bir oyundur ama hani o kadar da öyle şey oynayan birisi değilim. Adamın karakteri arkadaşı geldi de şu an yaklaşamayız oraya. Size dislike abi, size dislike. Aldım, kastım kastım kastım. Tamam, 6 yükümüz oldu şimdiden abi. Çok iyi. 6 yükümüz bayağı işimize yarayacak arkadaşlar. Şöyle hadi böyle mermiden katılmış işte. He. Çok iyi abi. Arkadaşımız en iyisi bir gelsin arkadaşlar. Arkadaşımız bir gelsin. Biz pusalım bence. Evet abi, hala buradayız ve 4 kişi kaldı. 4 takım kaldı arkadaşlar. Ve şuradan şunu alırsak arkadaşımıza bir tane yük gelecek tabii ki de arkadaşlar. Tamam, değmedik abi, çok iyi. Değmedik. Bizim tikimiz bayağı vuruyor bu arada arkadaşlar. Çok iyi. Abi bizi sıkıştırdılar. Bizi niye sıkıştırıyorsunuz abi ya? Şunu alsam abi. Bir de şöyle yapsam. Tamam, kastım abi. Şöyle. Nasıl kaçıyorum abi mermilerden? Gördünüz mü az önce ne yaptım abi? Benim de aim'im az değildir arkadaşlar. Şöyle. Kasıyoruz abi bir şekilde, ne yapalım arkadaşlar. Burada pusacağız abi. Yukarıda Max var. Abi bu ne ya? Alana bak arkadaşlar. Kalan takım sayısına bak abi. Nasıl bir şey abi? Oyun kasıyor şu anlık arkadaşlar. Şu an oyun kasıyor. Belki videoda fark ediyorsunuzdur. Şunu oynayacağım ben de. Oynamayacağım, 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 oynamayacağım. Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım. Abi bizim takım arkadaşımız yerimizi belli edecek. Hop, hop, hop. Aldım abi. Çok iyi. Aldım, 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 aldım. Hayır, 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 hayır. Hayır. Nereden gelecek adam? Belli değil şu anlık. Hadi oynadım abi. Hop, hop, hop. Ne yaptım abi Mortis'te ben ya? Üf. Ne yaptık abi? Yargı dağıttık vallahi ya. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yargı dağıttık vallahi. Hadi bir tane de burnuna basıyorum abi. Bir tane de burnuna bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Olmadı abi. Olsun arkadaşlar. Güzeldi abi. Güzeldi. Bu arada 20.000 kupaya az kaldı arkadaşlar. 20.000 kupada tabii ki de burada bir efsanemiz var abi. Bu efsaneyi atana kadar zaten o kadar o kupaya olana kadar ben 200 tane yine karakter çıkartacağım kesinlikle abi. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Onun 100.000, 100.000 ne? 20.000 kupa olana kadar arkadaşlar ben 200 tane daha karakter alırım diyebiliriz. Yani ondan belki Süper Ender şey falan gelir. Aksesuar falan gelir. Bana öyle geliyor arkadaşlar.
Tamam abi, şöyle yapıyoruz. Siz de bu arada like atıp abone unutmayın arkadaşlar. Yani videonun ilk girişinde söylüyorum ve bayağı da izleniyor arkadaşlar videolarımız bu aralar. Devamlı video atmaya çalışıyorum kesinlikle. Roblox falan kapandı arkadaşlar. Ne yapalım yani, biz de mutsuz arkadaşlar. Böyle sizin karşınıza böyle şey çıkıyorum ama arkadaşlar, mutlu bir şey çıkıyorum ama arkadaşlar. Ben de bir üzgün tarafındayım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin abi. Atılmasını tabii ki isterim. Bu arada arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Play Store var ya arkadaşlar, mesela tablette telefonda olan Play Store'a. Orada arkadaşlar Roblox yazdığınız Roblox çıkmıyor. Çünkü Roblox'u oradan sildiler. Artık vallahi tükeniyorum arkadaşlar. En sevdiğim oyun Roblox abi. Bildiğimiz yok olmuş abi yani, silinmiş arkadaşlar Play Store'da. Çok garip abi, çok garip. Artık arkadaşlar tükenebiliriz. Artık tükenebiliriz arkadaşlar diyebiliriz. Ben öldüm galiba. Adam da kastı abi, çok iyi. Adam da kastı. Bizim Rosa oynamıyor galiba ya. Rosa oynuyor musun kardeşim sen? Hadi, hadi abi, Rosa oynamıyor galiba. Şu adamın arkadaşı var ya. Abi arkadaşı var onun. Sıkıştık burada biz. Sıkıştık sıkıştık. Kasmam lazım. Hayır, aşağıda da Mortis var ya. Abi bu ne? Bu arada Royal Pass'ı alayım mı arkadaşlar ya? Hala düşünüyorum da vallahi. Bilmiyorum şu anlık. Abi adam iki mermiyle aldı işte arkadaşlar. O yüzden diyorum fare o kadar güçlü ya. Vallahi çok güçlü arkadaşlar ya. Vallahi çok güçlü ya. En iyisi ben bu karakteri arkadaşlar bir 150 falan yapayım, hemen geleceğim. Bu arada arkadaşlar şimdiden videoyu hemen bir astım arkadaşlar. Aşağıdaki açıklamadaki linkten arkadaşlar siz de o linke tıklayarak ödülü al kısmında arkadaşlar, ödülü al kısmına tıklayarak oyun atacak tabii ki de size arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde de ödülü al diyecek. Oradan ödülü almayı unutmayın arkadaşlar. Size tam tamına 1000 para veriyor. Onu da aşağı açıklamada linki var arkadaşlar. Kesinlikle gidip almayı unutmayın abi. Brawl Stars'ın kendi sitesi bu arada arkadaşlar yani. Reklam falan değil bu arada yani arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani sizlere, bedava nasıl para alırsınız onu gösterdim arkadaşlar, yani söyledim arkadaşlar. Öyle bir şekilde bedava para alabilirsiniz. Tam tamına 1000 para alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 1000 para kar arkadaşlar yani, ne yapalım. Şöyle adam kastı abi, çok iyi. Adam kastı, çok iyi ne abi ya. En iyisi ben bir 150, çok az kaldı arkadaşlar. 150 yapıyorum. Evet arkadaşlar, son maç. Bu maçtan sonra da tam tamına arkadaşlar 200 kupa oluyoruz abi. Şöyle şu adamları da alalım abi. Şöyle şöyle ulti şeyi de bastım. Hadi Spatula nerede bizim Spatula arkadaşlar? Yeni geldi Spatula abi. Bu maçtan sonra tabii ki de tam tamına 200 kupa olup videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Çok iyi abi, çok iyi, videomuzu tam tamına bitireceğiz bu maçtan sonra. Hemen maç bitsin arkadaşlar. Ben lobide sizlerin karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, videoyu da tam tamına arkadaşlar Edgar'la bitirmek istedim arkadaşlar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz video like atıp abone unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.